Merhaba arkadaşlar, Dizi Alemi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Yalı Çapkını videosuyla yeniden sizlerleyiz. Başrol oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'e özel en güzel fotoğrafları videomuzda bulabilirsiniz. Oyunculara özel en güzel kareleri görmek için diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başrol oyuncularının uyumu dizinin reytinglerine sebep oldu. Kısa bir sürede izleyici sayı toplayan ve reytinglerde ön sıralarda olan dizinin en güzel kareleri sizler için. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.